Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz
Lolo size merhaba diyor. Biz bugün Aylin ile Lolo ile
Yap yapacağız dinozor.
Evet, biz bugün çift dinozorlar yapacağız. Bize ne ihtiyaç var?
Kay, kayıt, göz, ne
Yumurtalı kutusu, sulu boya, su, yapıştırmacı, kuşu kalemi, fırça.
fırça,
Şimdi ilk Aylin biz yapıyoruz dinozorun vücudu.
makas.
Hazır mısınız? Bize ne ihtiyaç var? Bu kesiyoruz. Arkadaşlar biz yumurtalık kutusu aldık, kestik ve iki tane vücut hazır. Aylin, şimdi biz boyuyoruz. Bir tane yeşil boya yapacağız. Bir tane yapacağız. Sen istiyorsun pembe. Ama pembe burada yok. Biz şimdi karışıyoruz. Kırmızı ve beyaz.
O bakalım pembe.
Hazır mısın? Evet. Aylin, ilk sen yeşil renk boyama, tamam mı?
Tamam.
Boyama. Aylin boyuyor, Lolo yardım ediyor. Arkadaşlar, Aylin bir tane vücut yapmış. Şimdi bu kuracak. Biz şimdi kız için yapıyoruz pembe renk. Ama biz pembe renk yok. Aylin, sen buraya biraz kırmızı boya koy.
Hmm, tamam. Anne sırkıymış.
Fırça al. Kırmızı boya koyuyoruz.
Kardeşim.
Evet. Şimdi pembe renk yapacağız. Buraya biraz koy.
Kırmızı boya biz koyduk. Aylin şimdi içinde biraz beyaz boya koy ve karıştırıyoruz. Beyaz boya koyduk. Şimdi Aylin karıştır. Hangi renk biz yapıyoruz?
Ee, pembe yeşil.
Evet. Şimdi biz pembe renk yapıyoruz. Bize ihtiyaç var kırmızı ve beyaz boya.
Oluyor.
Biz boya karıştırdık. Şimdi Aylin boyama.
Tamam. Bunu boyayayım.
Evet. Kız ve erkek dinozorlar.
Güzel oldu.
Evet. Bak pembe renk oldu.
Evet. Pembe renk, pembe renk neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Aferin sana. Lolo seni yardım ediyor. Arkadaşlar Aylin pembe renk boyamış. Şimdi bu kuruyacak.
Evet.
Bu da kuruyor. Ve biz şimdi kafalar yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ben buraya çizdim kafa. Bir tane ve iki tane. Aylin sen şimdi kes.
Makas. Nerede?
Aylin şimdi kafalar kesiyor. Aylin elleri dikkatli ol.
Çok zor yapmak.
Zor mu? Ama yapabilir misin?
Evet.
Tamam. Bir tane kafa Aylin kesmiş. Şimdi ikinci. Ve bizim dinozor olacak. Arkadaşlar Aylin iki tane kafa yapmış. Şimdi biz buraya yapıştırıyoruz. Aylin sıvı yapıştırmacı al.
Tamam. Nerede yapıştırayım burada?
Evet. Ve yapıştır. Bir tane dinozor hazır. Şimdi Aylin ikinci yapacak. İkinci dinozor hazır. Aylin şimdi gözleri yap. Buraya yapıştır bir tane ve oraya.
Sili yapacağım.
Evet.
Aferin sana. Bir tane tatlı dinozor hazır. Yıka elleri. İkinci dinozor hazır. Biz şimdi kuyruk yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bizim dinozor için Aylin kuyruklar yapacak. Aylin kes.
Tamam. Makas.
Makas burada. Ve şimdi kuyruk kes. A ben yapalım ağızlar. İki tane dinozorlar ve Aylin kuyruk yapıyor. Kız için Aylin kuyruk yapmış. Şimdi erkek için yapacak ve Lolo bekliyor. Kız için kuyruk hazır. Şimdi erkek için yapıyoruz. Bizim tatlı dinozorlar. Hazır mısın Aylin?
Evet.
Bizim iki tane dinozorlar hazır. Kuyruk biraz gidiyor. Şimdi daha yapıştırıyoruz. Ve biz şimdi yapacağız buraya sarı. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi sarı renk alıyoruz. Kesiyoruz ve bakacağız ne olacak. Bizim dinozorlar. Aferin. Yapıyoruz dinozor için. Yapıştır.
Tutabilir.
Aferin Aylin. Bizim kız hazır. Şimdi erkek için yapıyoruz.
O dostum.
Bizim dinozor. Biraz flamingo benziyor çünkü Aylin pembe renk istemiş. Ama güzel bence. Arkadaşlar beğendiniz mi? Like unutmayın.
Like like.
Yapıştır. Aferin, şimdi ikinci. Arkadaşlar bizim dinozorlar hazırlıyorlar. Çok güzel bence olmuş.
Evet.
Aylin beğendin mi?
Ciao.
Aferin arkadaşlar.
Kanal verin unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.